Ya e, Zeynep karakteri aslında birazcık e, soğuk bir kişiliğe sahip ama güzel karakterimi seviyorum ya.
Başlayayım. <laughs> E, karakterim hakkında karakterim zeki bir karakter. Fazlasıyla zeki, e, stratejik düşünen ve karizmatik birisi. E, çok severek oynadığım bir karakter kesinlikle. E, benimsedim yani karakterimi. Çok hoşuma gitti. Manipülatif birisi birazcık. E, o kadar manipülatif olduğunu düşünmüyorum ama karakterim öyleydi. Canlandırmam gerektiği için de canlandırdım tabii ki de. Onun dışında karakterimi çok severek oynadım ya. Benlik dedim yani hani İrem karakterini okuyunca.
Karakterim hakkında şöyle diyeyim, e, güçlü bir karakter e, öncelikle. Zeki, soğukkanlı ve manipülatif bir karakter. Yani nasıl desem kendimi böyle birazcık yakın görüyorum aslında. Soğukkanlılığıyla, manipü- manipülatif bir e, haliyle kendime yakın görüyorum aslında karakteri.
Karakterim e, ilk oynadığım karakterle aslında çok daha az, çok daha az olsa benziyor. Sadece Cem biraz daha korkak ve birazcık daha e, arka planda kalmak istiyor. E, bunun dışında karakterimi seviyorum, severek oynadım. E, kendisiyle de bence benzediğimi düşünüyorum. Ama Tunga karakteriyle Tunga karakterinden çok daha farklı bir karakter bence.
Ee, öncelikle karakterimin adı Elif. Tam beni <laughs> yansıtıyor bence. Karakterim böyle çocuksu, e, sempatik ama kırılgan, bir o kadar da naif bir karakter. Benimle bazı yerleri uyuş, yani çok da değil ama uyuşmadığı yerleri de var. Yani o olasılığı var.
Peki. E, karakterim hakkında benim kendi kişiliğime çok ters bence. Benim karakterim birazcık daha cesur ve e, planlayıcı gibi duran bir karakter ama ben hayatta hiç öyle değilim yani. Özellikle cesur kısmı hiç benlik değil. Yok ya. <laughs> Yani şu an böyle karakterin özelliklerini düşündüğümde ben birazcık daha arka planda olmayı seviyorum yani. Böyle ön plana çıkıp hadi şunu yapalım, bunu edelim demek pek benlik değil yani. Ya söylerim ama gene ben uygulamam planı.
Ee, karakterim beni çok yansıtmıyor. Karakterim suskun, gizemli bir insan. Ben her şeyi her an söyleyebiliyorum. Ee, o yüzden beni yansıtmıyor ama çok güzel bir set ekibi var arkada. Yani ne kadar düşük bütçeli olsa da elimizden gelen her şeyi yapıyoruz Arda'nın da dediği gibi. Çok mutluyum.
Bence karakterim hiç ortak bir özelliğim yok ama siz öyle düşünmüyorsunuz. Varmış bence. <laughs> Ee, bu kadar.
Ortak bir özelliğimiz var. İnsanları hemen ısınamıyor. Bir de e, sanırım olaylardan çok geri kalmak istiyor. Bu karakterlerimiz ortak bizim.
<laughs> Birazcık mütevazılık dışı olabilir ama zeki e, şeyini kendimle bağdaştırıyorum İrem'de. Çünkü ben de e, o konularda önem veren birisiyim. Hani ders konusunda, şey konusunda çalışkanlığından ödün veren biri.
Soğukkanlı olması, e, nasıl söylesem manipülatifliği, işte ne bileyim birini ikna etme Potansiyeli çok yüksek olması kendime bağdaştırdığım bir özelliği.
Korkak olması, e, bazı konularda arka planda kalması, e, susması, yani dünya yansa benlik bir şey yok deyip e, kendi sahasına geri döner. Bu yüzden kendimi onun bu özellikleriyle benzetebilirim.
Var. Kırılgan olması, naif olması ya da arkadaş çevresiyle o arasındaki bağı. Bunların hepsi uyuyor.
Çok yok. Arada durgunlaşıyorum da o kadar da değil.
Enerji ve güler yüzlü olmammış. Öyle mi? <laughs>
Yok ya. <laughs> Yani şu an böyle karakterin özelliklerini düşündüğümde ben birazcık daha arka planda olmayı seviyorum yani. Böyle ön plana çıkıp hadi şunu yapalım, bunu edelim demek pek benlik değil yani. Ya söylerim ama gene ben uygulamam planı.
<laughs> Evet. Ciddiyim. Yani herhangi bir istisna olabilir. Yani kendi hayatım için birini öldürebilirim.
Hayır tabii ki de. Genellikle öldürülen taraf ben olurum ama.
Yani <laughs> evet falan diyormuşum. Yok. <laughs> Yok ya, öldürmem. Benim için imkansız bir şey.
Asla, asla. Ee, yani benlik bir durum değil. Bence kimselik bir durum olamaz ama
Yani öldürmek çok üst düzey bir seviye. Yani çok çok böyle şeyine gelmesi lazım, ters tarafına gelmesi lazım ki öldüresin. Yani ben hiçbir canlıya zarar vermek istemeyen bir insan olduğum için çok sinirlensem bile karşı tarafa değil de kendime zarar vermeyi seçen bir insanım. O yüzden öldürmem.
Zorunda kalsam birini öldürür müyüm? Çok güzel soru. O anın atmosferine bağlı. Hani öldürmem desem belki öldürebilirim. Öldürürüm desem belki öldürmeyebilirim. Ama bir ihtimali var mı? Var tabii ki de. Çok zor durumlar da görüyoruz, şahit oluyoruz sonuçta. Bu şekilde.
Hayır. <laughs> Gerçekten hayır. Hiçbir şekilde Beren katil olmaz. Kurban olur katil olmaz.
Zorunda kalsam birini öldürür müyüm? Bu çok aç- ucu açık bir soru ama olabilir ya. Bilmiyorum. Tam karar veremedim ama bir insanın canına kıymak da nereye kadar? Filmimiz güzel. Ee, bayağı yoğun çalışıyoruz. Gece gündüz demeden. Emeklerimizi boşa çıkartmamanızı istiyoruz. Güzel bir proje çıkıyor. Aslında amatörce bir pro- proje çıkıyor. Ama bunun daha da e, ses getireceğine inanıyorum. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ee, öncelikle bu bölüme ait olmasam bile e, hepinizin daveti için çok teşekkür ederim. Ama yine de sizdenim. Olmasam bile varım yani. Neyse. <laughs> Ee, sizinle çok çok gurur duyuyorum. O yüzden de sizi çok seviyorum.
İlk projemizi zaten yayınladık. Ee, çok güzeldi. İlk projemiz olmasına rağmen, olmasına rağmen çok iyi ilerledik. Bu da ikinci projemiz. Bunun da çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ee, böyle devam edeceğimiz takdirde daha yüksek seviyelere ulaşabileceğimize inanıyorum. Gayet güzel bir proje. Yazanlar olsun, oynayanlar olsun, arka planda çalışanlar olsun çok çok e, saygıdeğer insanlar. Takım arkadaşlarım ve kendim için söylüyorum. Çok iyi bir proje. Önümüz, bahtımız açık olsun inşallah.
İlk projemizi yayınladık. Ee, güzel bir şekilde adım attığımızı düşünüyorum bu sektöre. İkinci proje olarak da e, bunu yorumladık hepimiz. Efe'nin yazdığı senaryo. E, Şartlarımız birazcık kısıtlı. Öyle profesyonel bir şeyimiz yok. Yani hani ekipmanlarımız yok. Ama olabildiğince e, ekipman ayarlamaya çalışıyoruz. Oynamaya çalışıyoruz. Elimizdeki imkanları değerlendiriyoruz. İşte okulda çekiyoruz. Kamera falan kullanıyoruz. Yani e, bir tık amatörce olabilir ama bu sektör için çok da güzel adımlar attığımızı düşünüyorum. Umarım daha da e, ilerilerine gelebiliriz, ulaşabiliriz.
Film hakkında e, aslında benim bu filmde olmam bile ya olmaman gereken bir insanım ama arkadaşlarım gene de beni davet etti. E, <laughs> yani düşük bütçeyle ve ellerinden gelen her şeyle e, çalışıyorlar. Bu yüzden gerçekten kendileriyle gurur duyuyorum. İlk filmleri olsun, o edit olsun, şu olsun, bu olsun. Gerçekten bence çok başarılı insanlar. Beni davet ettikleri için de teşekkür ederim hepsine. Hepsinin yeri benim için ayrı.
Ee, birinci filminizde kameramanlık yapmıştım. Ee, biliyorsunuz ki hem senaristlik hem kameramanlık. Ee, şu an bu film hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum. İnşallah başarılı oluruz.
Çok heyecanlı bir şey geliyor. Takipte kalın.
Projemiz hakkında çok olumlu şeyler düşünüyorum. Bu benim yazdığım ikinci proje. Ee, arkadaşlarımla gerçekten çok güzel bir proje çıkartacağımızı düşünüyorum. Ee, insanların da bunu izlemesi, insanların bunu beğenmesi o kadar hoşuma gidiyor ki. İlk projeden sonra güzel yorumlar aldık. Gerçekten çok duygulandım bazı yorumlara. Umarım bu projede de yine güzel yorumlarınızı, güzel dileklerinizi bize iletirsiniz. Çok güzel bir proje geliyor.